Satrançta bir vezir en erken kaçıncı hamlede feda edilebilir? Belki de cevap bu oyunda. D4. En fazla tercih edilen seçenekler D5, merkeze piyon gelir, alan mücadelesi veya at F6, benzer fikirle. D piyonuyla ilgili hemen karar vermez. Esnekliğini korur. Bu maçta at C6 tercih ediliyor. Biraz tuhaf duruyor. C piyonu yerinde kaldı. Hipermodern bir savunma. Felsefesi nedir? Açılışta hemen merkeze piyon getirmek tek yöntem değildir. Özellikle hafif ve ağır aletlerle de bu yapılabilir. Ayrıca rakibi piyonla hem de tempoyla ilerlemeye provoke ediyor. Bu takdirde at merkezi bir konum alır. Şunu diyebilirsiniz: bir kere daha piyonla isterim. Yeterli destek, gelişim olmadan piyonlarla ilerlemek, geniş bir alanı kontrol etmek büyük sorumluluk demektir. Biraz sonra kendisine doğru gelen bu piyonları merkezi zayıflatma stratejisi var. Pozisyon açılırsa tehlikeli olabilir. Tekrar at C6'ya geri gelelim. At F3. Şimdilik bu kadar yeterli. Daha fazlasında gözüm yok. Gelişim. D6. Elbette D5 olabilirdi. Daha sakin, mütevazi bir piyon hamlesi olmakla birlikte önemli kareleri elinde tutar. E4. İdeal merkez piyon yapısı ve filin gelişimini hazırlar.
Fil G4. Fil alır F3 istiyor olabilir. Vezirle alırsa piyon boşta, piyonla alırsa ileride şahın güvendiği yapı zayıf kalır. Duble piyonlar. Az önce yapmadığı piyon sürüşünü şimdi yaptı. D5. Acaba bir taktik mi var? Bakalım. At E5. Mükemmel. Açmaz, yükleniyor. Satranç tarihinin en erken vezir fedası olabilir. Henüz 5. hamle Raymond Keene veziri feda ediyor. At alır E5. Fazla bir seçenek yok. Fil alır D1, fil B5, ver şahı, C6, D alır C6. Peki atı alırsa ne olurdu? C alır B7. Ver şahı, vezir D7 zorunlu ve köşedeki kaleyi vezir çıkarak alır, mat. Vezir açmazda. Bu nedenle D alır C6, vezir A5 geliyor. Ver şahı, ver fili. At C3. Şimdi C alır B7, açarak şah, kale, vezir olur. Belki bir savunma B6 olabilirdi. C7 var. Şahın gidebileceği bir kare yok. Veziri vermek zorunda. At C3'e B alır C6 tercih edilmiş. Fil alır C6, şah D8 ve kaleyi aldı mı? Yoksa daha iyisi var mı? At alır F7, şah C7 ver fili, fil alır A8.
Fili kaçtı. Fil H5 ve at alır H8. Köşedeki kaleleri birer birer topladı. Kısaca materyal değerlendirmesi yapalım. Feda ettiği vezire karşı iki kale, at ve iki piyon aldı. Bir de rakip şahın durumu oldukça problemli. Peki köşedeki at ve fil tekrar oyuna girebilecek mi? Fil merkezden D5'ten gelebilir. Piyon E6 bu fikri durdurur. Kısa rok. Şah güvenliği ve artık at açmazda değil. Vezir B6. Biraz sonra vezir B8, fil düşer. Bu nedenle E5 filin yolunu açtı. Ve rakip D5 geliyor. Oldukça mantıklı. Filin geri dönüş yolunu kapatır. Ancak bir taktik var. At bekliyor. Fil alır D5. Tabii ki piyonla fili alırsa at alır D5, vezir kazanır. Bu nedenle fil alır D5'e fil B4, ver atı ver fili. Problem yok, fil E3, ver veziri. Vezir A5 karesine geldiğinde fil bir piyon daha buldu, alıyor. Fil alır E6. Burada bir hata geliyor. Zaten pozisyon kayıp. Vezir alır E5. Sizler de videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Atı alabilirdi. Peki veziri kazanma fırsatı varsa daha güzel değil mi? Fil F4. Dikkat! Vezir açmazda diğer fili alması mümkün değil. Bu fil boşta. Vezir alır F4, at D5 ve veziri alır. Terk.
Gerçekten harika bir vezir fedası, mükemmel bir maç. Ne diyebilirim ki? Satranç böyle oyunlarla, böyle vezir fedalarıyla daha güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.